Sosyal medya fenomenleri ilgi çekmek için artık ne yapacaklarını şaşırdı diyebiliriz. Rusya'dan bir haber bu. Mihail Litvin adlı genç adam bir milyon dört yüz bin lira değerindeki lüks aracını kameralar önünde yaktı. Arabam sürekli arıza yaptığı için ateşe verdim diyor ama açık konuşmak gerekirse pek inandırıcı değil. Ama görüntü çarpıcı.
Benzini döktü, bir milyon dört yüz bin liralık otomobili ateşe verdi. Mihail Litvin, Rusya'nın en çok tanınan sosyal medya fenomenlerinden biri. Litvin'in bir süre önce aldığı otomobili arızalandı ve iddiaya göre araçtaki arıza bir türlü giderilemedi. Durumdan şikayetçi olan sosyal medya fenomeni ise otomobili yakmaya karar verdi. Arkadaşlarıyla birlikte otomobili boş bir araziye götüren Litvin aracın her köşesine benzin döktü. Çakmağı çakıp aracı tutuşturan sosyal medya fenomeni mangalda pişirdiği sosisleri yiyerek otomobilin yanışını izledi. Litvin otomobili yanarken yanında getirdiği eski model bir arabaya binip oradan uzaklaşmak istedi. Ama o aracı çalıştırmak hiç de kolay olmadı. Sosyal medyada paylaşılan görüntü hem çok beğeni aldı hem de çok tartışıldı. Şov yapmakla suçlanan Litvin'in bu görüntülerle aracın değerinden daha fazla para kazanacağı ileri sürüldü.